Şey cihazı temizlemek istiyor, ben temizlemişim. 3500.
Gençler.
12 yıldır biz bu davamızın peşindeydik. Allah'a hamdolsun davamız sona erdi, erecek. Süreç de gayet güzel gidiyor. Sayın Cumhurbaşkanı tarafında süreç başlanmıştır. Ben burada bütün herkese sesleniyorum. Herkes dediğimde tabii ki bu HDP özellikle giden çocuklarımıza sesleniyorum. Oğlum bak sesimizi duyuyorsunuz. Gelin teslim olun bir an evvel. Bu yasalarda siz de faydalanın, biz de faydalanalım. Yani o bölgenin bize bir faydası olmaz. O milletin, oradaki insanların bize bir faydası olmaz. Gelin milletine, devletine, evine, yuvana gelin. Sahip çıkın ve gelin. Sesimiz, ben size hepinize böyle sesleniyorum. Tavsiye ediyorsanız gelin, bizi dinleyin. Ailenizi, büyüklerinizi, babanızı, annenizi dinleyin. Gelin, teslim olun bir an evvel.
Biz Diyarbakır'da başladın, burada başladın. Ben seni beklerim oğlum. Barış oldu dedi. Barış biz isterim çocuklar gelsin, hepsi teslim olsun. Ceza yok, bir şey yok. Dedi Selahattin Demirtaş bıraksın. Bizi çocukları niye bırakmıyor ki? Biz çocukları isterim. Bizi çocukları getirsin. Biz barış istiyoruz. Başka neydi?
Tabii ki.